Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener'den biz sana on beş milletvekili veririz ama sen de Muharrem İnce'yi destekle demedi. Bunu demedi. Hatta Akşener, Sayın Akşener'in aday olmasını önerdi. Bunu isteseydi. Şimdi kendine olunca mı herkes beni desteklesin istiyor? O zaman niye istemedi? Hatta o zaman kabul etme şansları çok yüksekti. Çünkü on beş milletvekiline ihtiyaçları vardı. Acaba iki bin on sekizde kazanmak mı istemiyordunuz? Acaba kaybetsin Muharrem İnce diye mi planlarınız böyle bu şekildeydi? İzliyorum ama hiç merak etmeyin. Türkiye'yi bu badireden kurtaracağız. Memleket Partisi'nin bu kadroları vardır. Memleket Partisi'nin genel başkanının siyasi deneyimi buna yeterlidir. Çocuk oyuncağı değildir devlet yönetimi. Altı tane genel başkanın sekreteryasını mı yapacak Cumhurbaşkanı? Nasıl bir şeydir bu ya? Onlara danışmadan tuvalete gidemez.
Arkandayız başkanım.
Bu, bu komediden öte bir durumdur artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.